Arkadaşlar bugün vallahi şanslı günümdeyim. Bana böyle bir şey verdi. Ben normalde yarından itibaren başlayacaktım FC Mobile gün 1, gün 2, gün 3 diye artık videolar çekmeye başlayacaktım. Bana öyle Festa Junior kutlama diye ilginç bir şey verdi. Hadi bakalım. Yani 102 beleş Endrick veriyor. Endrick mi? Bir şey. Oha, ne kadar güzel görünüşü var. Sanki bilmiyoruz birader. Bir de 102 yani adam Real Madrid Brezilya santrofor yani. Hadi bakalım ne veriyor abi, vallahi bir çok iyi şey diyecektim de adam çok kötümüş. Neyse bir şey olmaz. Bir tane Mascherino alalım. Allah bereket versin. O yüzlük şeyi de alalım. İyidir. Wow. Oğlum bunlar herhalde hiç walkout'a gitmiyor. Arkadaşlar bu arada FC Mobile videoların gelmesini istiyorsanız 10 like ya da 5 like'a geçebilir. Yani ben hiç kimse like atıp abone olmuyor da. Ay hiç kimse like atmıyor. Abone olursanız da çok sevinirim. Oğlum beleş Zico verecek lan. Oğlum Zico da vallahi 104 yani iyidir. Zico enfestir. Hadi bakalım. Oğlum çok iyi lan. Oğlum Brezilya merkez orta saha ikon mu olur ya? İkon nasıl görünüyor? 4 yıldız herhalde. Ama 3 yıldız mısın? Neyse hadi Zico. Zico'cum sağ olasın. Eyvallah diliyorum. Neyse. Sen yürü git Mascherino. Mascherino. Vesaire. Neyse direkt otomatik kuruyorum. Ho Zico yakıyorsun. Bu nedir? 93, 94, 95, 96. Ah be. Olmadı. Aga ben Zico'ya basarım ya. Derece. Adam çok iyi. Bu ne lan? İlk 11'imde mi lan? Oğlum. Yok. Ha. Arkadaşlar ben kör gözümü yani. Aga bayağı iyidir ya bu. Şuna basalım şöyle. Oğlum adam MD olmuş lan. İşte 105 Zico. Bu ne ya, beceri puanı? Ne bu, ne bu, ne kardeş? Tamam sus sus anladık. Dayanıklılığı bayağı oğlum adam 5'e 5 ayakı var ha. Ayak severim. Şaka şaka. 96 gedik. Bu arada bende 104'lü stoper var. Bayağı iyi yani arkadaşlar. Yani çok zenginim.
Arkadaşlar siz kaç gen siz yorumlara yazar mısınız? Yani yazmak isterseniz. Gönlünüzden koparsa yani. Bu arada bugün bir arkadaşlar ben Inferno seçtim. Yani beleş pele alabilirim herhalde. Usta beceri ne? Bellingham bir yürü ya. Allah Allah. Eşleştir ne? Bu ne ya? Maç yapacağız. Soru işaretlileri ne? Ya burası boş bir şey. Ölüm ne? Bu nedir? Oo, burası bayağı kaliteliye benziyor. Burada nerede var? 101, 109. Oha! Ücretsiz. Bu ne ya? Parça, puzzle. Bacı ne yapayım ben bu puzzle? Böyle gidiyoruz ve Maldini ya da Zanetti veriyor beleşe. Oha oğlum. Hepsini almak mı lazım dayı? Hadi böyle düz gitsek herhalde verir yani. Vermezse de ne kadar istiyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Orta niye bu 500? Şu köşeye tıklasak 400. Neyse arkadaşlar. Her usta beceriden geliyor. Arkadaşlar ben buraları bir tamamlayıp sonra tekrar size geliyorum. Bunlar hepsi tamamlayacağız. Sonra 500 olur. Ben geliyor oraya. Tamamlayıp. Evet arkadaşlar. Şimdi ödüllerimize geliyoruz. Şuradan bana bir ikilik patlat birader. Hadi bakalım. Oo, iki tanecik verdi vallahi. Şimdi buralardan kardeşim bana bir Mascherino verir misin? Sus lan. Abicim sus. Oğlum beleş Mascherino. Lan ne beleşim? Şey bir tane. Böyle düz giderek şey yapabiliriz. Arkadaşlar ben bir 101'likleri şöyle açacağım. Aa, bunu mu açsak şimdi buradan sadece aqua veriyor. Buradan sadece bunu veriyor. Yani buradan verirsek başka şeye çıkma olasılığı var. Yani daha iyisi de çıkabilir. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve açıyoruz. Let's go. Hadi bakalım. Bu ne? Fransa. M O ikon de bacı. Abi bu kesin 102 103'lüktür. Hı, tamam. Senin ben. Oğlum adam az önce 202 milyon muydu? Neyse koy kardeşim. Robiot. Robit. 97'yiz. Hakikaten şu reseyi değiştireceğim ya. Adam mevkisi değil. Bakalım şey mi? Arkadaşlar game düşüyor ya. Oğlum daha da beter olduk. Neyse. Şunlardan bir şey yaramıyor. Şimdi neye basalım? Yani bilmiyorum da.
Aqua Inferno'ya girelim. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Galeri ne? Ha, demek ki bu yapbozlar buna işe yarıyormuş. 200 oğlum ne kadar fazla, ben nasıl biriktiriyorum? Para yatırmak lazım herhalde. Pele ne kadar? Takım özel diyor. Pele Pele. Oha. Sancho 300. Pele de 1500'e. Ben Sancho almam bacı. Sancho çöp. Ben sağ orta sahamı nereye koyayım? Soyun odası, soyun odası. Oo. Burası neydi? Oğlum bu arada çok havalıyız. Tamam, bir şey yok kardeş burada. İlk 11'deyim. Allah'ım 104 gen oha. Ha. Şey buralar ne? Burada ne veriyor? Şimdi bunu versek. Yükselir. Oha arkadaşlar, amatör bir olunca şey veriyor. Yine böyle şey olunca 102'lik veriyor. Sonra bu ne ya kardeşim? Sen kasaptan mı alıyorsun bunları? Neyse arkadaşlar, buradan şey yapınca sonra 101'lik adam alacağız. O zaman da oynayalım dostum. Arkadaşlar video güzel gidiyor. Like atıp abone olursanız daha da güzel yapabilirsiniz bu arada. Fırsatlarım müthiş. Arkadaşlar beklensin, sonra sizler de bekleyin. Arkadaşlar geldik. O şu takıma bak ne kadar havalıyım. Hadi bakalım. Sende var mı lan bot? Sen beşgen çöp oğlum. <laughs> Kusarım hocam ben böyle takıma. Oğlum Endrick. Ay Endrick ne yapıyorsun? Foden çekti. Oğlum ah be. Tüh. Oğlum RS. Oğlum RS'nin paslarını beğeniyorum. Bitir. Uy. Bu ne lan? Son. Son. Uf. Son tam çatala. Son, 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 son. Rakibini geçti. Son. Plase. Uf son ya. Yakıyorsun be adamım.
Son açtı Bu nedir? Arkadaşlar pasla şut vurayım mı? Ne oğlum, pasla şut mu vurulur diyorsun? Uy! Arkadaşlar son bombacı son ya. Ümidi de var ya. Bombacı son. Ben de var artık ona. Bombacı son diyorum. Uf oğlum, Endrick'e bayıldım bu arada. Güzelmiş adam. Çakıyor. 90 dire. Kaleye bak sen. Şöyle elimizle atabiliyor mu? Şöyle. Bu nedir? Robio. Damn bro. Güzel. Çok iyi ya. Adamlara çakıp çakıp duruyorum. Şöyle. Bu neydi? Şöyle. Ah be, kale tuttu. Ne sürede oldu? Arkadaşlar rakibi yendik yani. Kolaydı. Asist yap. Zaten yapıyorum. Ay geldik. İşte bu be. İşte bu. Lan bu ne? Ana şey olmadı. Bana vereceğin şeye tükürüyorum. Tövbe estağfurullah. Ha bir tane ne var ya. Şimdi. Sağ ol. 100 cevher. Ha ben lan hayır. 100, ha, almışım. Bu arada 2000 taşım var. Yani arkadaşlar zengoyum. Benim fırsatlarım çok. Yine geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sen üçgen bizi zorlayabilir. Adam 102'lik çünkü Douglas vardı ama Endrick saplar. Oğlum saplar dedim. O var ya en yüksek Zico yani. Endrick. Oh tüh be, bravo Endrick. Şöyle at. Oğlum rovaşata kafana. Ay oğlum. Lan 1-1 lan hadi. Son bombacı son. Son geçti. Çak oğlum işte bu be. Hadi lan anca atak yap sen. Daha bir şut bile vuramadı. Lanet olsun. Endrick bitir bitir bitir. Oo bravo Endrick. Şöyle. Emeghara mısın? Son bir de Tottenham'da oynuyor. Uy, tamam son bir şey demiyorum. Sakin ol adamım. Endrick buralardan çakar çakar. Şurandan şöyle vurmuş fake'i. Uy, kaleci böyle durdu yani.
Oğlum üzerine vurdum. Ah be yerden. Şurada plase. Bombacı son bitirdi. Oğlum, adam atıyormuş lan biz şut denerken. Neyse oğlum. Rakibi küçümsemek kendini küçümsemek demek. Allah cezanı vermesin. 90 liraya son bitir. Bravo. Süper yani süper. Bir şey demiyorum. Son buradan çaksan. Oh be kale ya. Tüh. Neyse 6-3 kolaydı. Aubameyang mı kim oğlum? Allah Allah, bu devirde Abumuk mu kaldı? Muk muk. Bari komikti. Şakaydı şakaydı. Ya şuradan 20 ilginç şeylerimizi alalım. Alamadık da neyse. Abi biz birlikte inşallah kale verir ya. Ben yine geleceğim. Arkadaşlar geldim derken adamda 103 MO var. Adam niye sağ kanatta oynatıyor? Endrick buralarda patlatır. Oğlum ah be Endrick. Ulan şimdi buna bombacı sonla. Oo son. Son tam çatalaydı galiba. Reels aç ortana vur ve şeytanı. Oğlum niye ayakla vuruyorsun, kafayla böyle uçsana birader. Oğlum Endrick hem sağını hem sol ayağını kullanabiliyor yani. Bayağı beğendim yani. Şöyle. Oğlum son neyse son hayatta. Oğlum ya. Tüm şutlarımızı kurtarıyor kale hemen hemen. Of. Ne oldu lan kale? Şöyle bombacı son. Lan. Kale kolay top. Oğlum o şut neydi lan? Çok iyiydi bu arada. Şöyle sonla da oğlum son ağları deldim birader. Of yine kolay top bu. Endrick yazar bunu. Abi okuyamıyorum. Şöyle dislike atalım da Brawl Stars'taki gibi. Ya. Arkadaşlar bu arada bana arkadaşlık atmak isterseniz YT Egemen yani hepsi büyük ve birleşik arkadaşlar. Biz birlikte maç atabiliriz vesaireler yapabiliriz. Bu arada geldi. Oh yeah. Amatör 1. 101. Hadi bakalım ne veriyor? Stoper. Fena değil. İşimize yarar mı? Yarar. Bacı biz bugün bizi şey yapar mısın? 98'e 99. Zeze. Yapıştıralım Zeze'ye ve 98.
Yani arkadaşlar bugün böyleydi. Yani bu kadar kasabildik. Yani umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere yarına.